Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda 21 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden de ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Bu modele dahil değil. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamadığım için yaptım bu işlemi. Şimdi ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Modelin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burası bir model. Şimdi tekrar diğer modele geçmeden önce bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada devam etseydik tekrar bir ilmek örmeden alıp 3 ilmek ters örecektik. Diğer modele başlayacaktık. Ben iki model üzerinden anlatım yapıyorum size. Birincisi ve ikinci modelim. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım.
Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak 5 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Burada kafanız karışmasın. Bu 5 ilmek ters ördüğümüz yer şu ara kısımlar, bakın. Modelin ara kısımları. İlerledikçe anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani orada kafanız karışmasın. İpi arkaya aldım. Tekrar bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Arka yüzde modelimiz hep bu şekilde örülecek. İlk sırada biraz karıştırabilirsiniz ama sonrasında zaten hangi ilmeği ters, hangi ilmeği düz öreceğiniz görünecek. Karışıklık olmaz yani. Evet, modelin 3. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi modeli şekillendireceğim. 3. sırada ikinci ilmeği başa almam gerekiyor. Dilerseniz ilmekleri çıkararak alabilirsiniz ya da bu şekilde daha pratik oluyor. Bakın ikinci ilmekten girdim şöyle soldan. Bu şekilde çevirerek tekrar sol şişime takınca ikinci ilmek başa gelmiş oldu. Daha sonra bu 3 düz ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir doladım. Bir kez daha düz ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardık. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. İpi benden yana alarak 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın 3 düz ilmeğimdeyim. Modeli şekillendireceğim. Şöyle ikinci ilmekten girerek bu şekilde çevirdim ve şişime taktım. Böylelikle ikinci ilmeğim başa gelmiş oldu. 3 düz ilmeğimin üçünü şöyle birlikte düz ördüm. Bir doladım. Bir kez daha düz olarak ördüm ve çıkardım. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimizin 3. sırası bu şekildeydi. Modelimin 4. sırasında arka yüzünde ve aynı zamanda son sırasındayım. Bakın burada artık ilmekleri nasıl öreceğim belli. 2 ilmek ters, İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmek düz. İpi benden yana alarak 5 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. 3 ilmek ters. Bir ilmek düz. 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Şu anda anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Bir kez daha kısaca kuralım modelimizi. İlk başta yaptığımız işlemi yapıyoruz. Birinci sırada kenar ilmeğinden sonra 3 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Tekrar 3 ilmek düz. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Arka yüzdeyim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 1 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. 1 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 3 ilmek, pardon 5 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 1 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters. 1 ilmek düz. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Şimdi modeli tekrar şekillendireceğiz. 3. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada yine ikinci ilmeği başa almam gerekiyor. Ben çıkarmadan yapacağım, az önce gösterdiğim gibi. Soldan ikinci ilmeğimden girerek bakın bu şekilde alıyorum. Çevirerek tekrar sol şişime taktım. Böylelikle ikinci ilmeğim başa gelmiş oldu. Ve bu 3 ilmeğin üçünü birlikte Düz ördüm. Çıkarmıyorum. Bir doladım. Bir kez daha düz ördüm ve çıkardım. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Örmediğim ilmeği yine bakın ön yüzde örmüyorum. Sadece arka yüzde örüyoruz. Yani burada yapacağımız işlem hep aynı. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine modeli şekillendireceğim. İkinci ilmekten şöyle soldan girerek iki ilmeğimi aldım sağ şişime. Çevirerek sol şişime taktım ve ikinci ilmeğimi başa almış oldum. Daha sonra iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm, çıkardım. Pardon, çıkarmıyorum. Bir doladım, bir kez daha düz ördüm. 3 ilmekten yine 3 ilmek çıkarmış olduk. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğini düz ördüm. Bakın model kendini göstermeye başladı. Bu şekilde lastiksiz ördüğümüz için alt kısmı da hafif dilimli gibi durdu. İkinci modelimin son sırasındayım. Yine burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Evet, bu sırayla birlikte de modeli iki kez denemiş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Model ortaya çıktı zaten. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli size bir de şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız o zaman modelimizi. Bir düz, 3 ters, bir düz, 2 ilmek ters, kenar ilmeğini de ters örüyorum arka yüzde olduğum için. Evet, şöyle göstereyim size. Bakın model ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl ördüysek burada da öyle başlamıştım modeli. Bence lastiksiz de kullanılabilir. Bu kısmı şöyle dilim dilim gayet şık duruyor. Şöyle modelimizin arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzden görünümü de bu şekilde.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Atkı yapımında, bere yapımında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Yine çocuk yeleklerine çok güzel yakışır. Özellikle şöyle yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde. Ev tekstilinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.